Evet, canlı alemleri ve bunların özelliklerinden devam ediyoruz. Günümüzde yaygın olarak kullanılan sınıflandırmaya göre canlılar, bakteriler, arkeler, protista, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar olmak üzere altı alem sınıfında sınıflandırılıyor. Ee, yani genel olarak bu şekilde. Fakat e, biz bunları prokaryot ve ökaryot hücre grubuna göre sınıflandırıyoruz aslında. Ee, şimdi burada prokaryot hücreler e, hangileri? Bakteriler alemi ve arkeler alemi. İki alemimiz var. Prokaryot hücrede bakteriler, arkeler. E, prokaryot hücre demek aslında ilkel bir e, hücre grubumuz. Burada yani hücre yapısı çok fazla gelişmiş değil, zarla çevrili organelleri olmayan ve e, genetik materyalin sitoplazmada dağınık halde bulunduğu hücre gruplarını görüyoruz biz prokaryotlarda. E, bunlar çok gelişmiş canlılar değil. Basit bir hücre yapısı var. Çok fazla organeli yok dediğim gibi. E, daha ilkel canlı grupları. Zaten bunları gözle göremiyoruz. Çoğu mikroskobik canlılar, bakteriler ve arkeler prokaryot olarak değerlendiriliyor. Arke gruplarımız metanojen arkeler, psikrofilik arkeler, termofilik arkeler ve halofilik arkeler olarak gruplandırılıyor. Metanojen arkeler daha çok metan gazının bulunduğu, işte neresi mesela çöplükler, işte bataklıklar, yani daha çok oksijensiz, havasız ortamda, metanın fazla bulunduğu ortamlarda yaşayan arke alemi bunlar. Bunlar ekstrem koşul diyoruz yani genel olarak. Ekstrem demek yani normalin dışında, bizim için normalden farklı ortamlar. Psikrofiller soğuk ortamda yaşayan arkeler, termofilikler sıcak ortamda yaşayanlar ve halofilikler tuzcul, mesela tuz gölünde yaşayan mikroorganizmalar halofilik arkeler olarak isimlendiriliyor. Bu şekilde grupları var. Bakterileri de yine isimlendireceğiz, gruplandıracağız kendi içinde. Ee, şimdi bakalım ökaryot hücreler neler? Bunlar bitkiler alemi, Protistalar alemi, mantarlar alemi, şurada görüyoruz ve hayvanlar alemi olmak üzere gruplandırılıyor. Bitkiler tohumsuz, tohumlu şeklinde. Bunun çok detayına hani girmiyoruz. Yani kısaca söyleyecek olursak tohumsuzlar damarsız tohumsuz, damarlı tohumsuz şeklinde ayrılıyor. Tohumlu bitkilerde açık tohumlu, kapalı tohumlu. Protistalar alemi e, protozoa dediğimiz yine bunlar da e, mikroskobik canlılar. Kök ayaklılar, kamçılılar, sporlular, silliler olarak karşımıza çıkıyor. Yine algler sucul ortamda yaşıyor tabii çoğu. Tek hücreli algler ve çok hücreli algler olmak üzere e, gruplandırılıyor. Cıvık mantarlarda yine diğer mantarlar aleminden farklı bir mantar grubu protista özelliği gösteriyorlar. Yani protista alemine e, daha yakın özellik gösterdiği için cıvık mantarları burada değerlendiriyoruz. Evet. Mantarlar alemi bakacak olursak küf mantarları, maya mantarları, e, parazit mantarlar var ve şapkalı mantarlar. Küf mantarı tabi bunlar da yine e, ayrıştırıcı gibi düşünebiliriz. Çürükçül gibi. E, maya mantarı, parazit. Şapkalı mantar dediğimiz, yani şunlar biraz daha mikroskobik, şu üçü. Ama şapkalı e, bizim normal yediğimiz mantarlar bu gruba göre makro mantar, yani daha büyük mantarlar olarak karşımıza çıkıyor. Hayvanlar alemine bakacak olursak bunlar omurgasız şubesi ve omurgalı şubesi olmak üzere ikiye gruba ayrılıyor. Ee, omurgasızlar, evet, sürüngenlerden kastımız aslında e, yani sürüngenler dediği aslında solucan. Burada bir hata var, sürüngen olmayacak. Solucanlar, sölenterler, yumuşakçalar, eklem bacaklılar ve derisi dikenler omurgasız canlı grubuna giriyor. Omurgalılar ki aslında burada bizim en fazla dikkat etmemiz gereken konu burası. Çünkü üniversite sınavında da buradan hemen hemen her sene soru gelebiliyor omurgalı gruplarından. Bunlar balıklar, iki yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar ve de memeliler olmak üzere beş tane omurgalı şubemiz bulunuyor. Şimdi kısaca bakalım.
Prokaryotları bir inceleyelim. Bakteriler alemine bakalım. Burada on yedinci yüzyılda bakterileri ilk e, gözlemleyen bilim adamından bahsediyor. Kullandığı mercekte bakterileri iki yüz kez büyüterek gözlemlemiş. Bakın şurada da resmini görüyoruz. Mikroskopik bir görüntü. Daha çok elektron mikroskobu dediğimiz mikroskop çeşitleriyle bakteriler gözle görülebiliyor. Yani bu görüntü de oradan oldukça küçük canlılar zaten. Evet. Şimdi bakterilerin genel özelliklerine bakacak olursak. Bakteriler bütün hayatsal olayların gerçekleştiği en basit yapılı prokaryotik tek hücreli canlılar. Prokaryotların en yaygın türü olup genelde organik atıkların bol bulunduğu yerlerde ve sularda yaşarlar. Eksi doksan derece buzullar içinde veya eksi, artı seksen derece kaplıcalarda ya da işte yanardağ lavlarında vesaire yaşayabilen türler var. Arkeler de aynı bu şekilde çok uç noktalarda, çok farklı ortamlarda yaşayabiliyorlar. Bakteriler hava ve su damlacıkları ile uzak mesafelere taşınabiliyorlar. Genelde tek yaşıyorlar ama birlikte de yaş- yaşayanları var. E, bu birlikte yaşayanları koloni oluşturabiliyorlar. Genelde tek hücre halinde, tabii tek başına yaşıyorlar. Işık mikroskobuyla görülebilirler. Yani çoğu o şekilde görülebilir ama daha detay görüntüyü daha gelişmiş mikroskoplarda elde edebiliyoruz bakterileri görmek için. Çoğu renksiz olduğu için onları görebilmek için özel boyalar kullanılır. Bakın şurada da yine bir görüntümüz var. Bu da yine özel boyalarla e, boyanarak elde edilmiş bir bakteri görüntüsü. Büyüklükleri normal ökaryotik hücrelerin mitokondrileri veya çekirdekleri kadardır. Yani aslında e, ökaryot hücreye göre yani ne anlıyoruz? Çok çok küçük olduğunu anlıyoruz. Ökaryot hücrenin bir organeli kadar e, büyüklüğe sahipler. Küçüktürler ama dünya üzerindeki etkileri oldukça fazladır. Biyosfere hakimdirler. Yani biyosfer dediğimiz canlıları içinde bulunduran dünya katmanı. E, ve bu dünya katmanının her bir katmanında bakteri bulunuyor. Her yerdeler, her yerde varlar. Özellikle de madde döngüsünde çok etkililer. Madde döngülerinden kastımız e, su döngüsü, oksijen döngüsü, azot döngüsü, karbon döngüsü, işte fosfor döngüsü gibi birçok döngüler var. Bunların çoğunda bakteriler etken. Özellikle de azot döngüsünde bakteriler çok çok aktifler. Mesela ne yapıyor? Toprağı verimli hale getirebiliyor gibi. Olumsuz ortam koşullarında D N A'sını eşleyerek eşlediği D N A'nın etrafını çok katlı kılıfla kaplaması sonucunda endospor oluşturur. Evet, endospor dediğimiz yani ne yapıyor? Bir üreme şekli değil bu, yanlış anlaşılmasın. Hani sporla üremeyle bazen karışabiliyor. Bu üreme şekli değil. Endospor bakterinin zor şartlarda kendini aslında korumaya alması. Yani olumsuz bir ortam var. Mesela susuz kaldı diyelim, işte oksijen almak istedi, oksijen alamadı vesaire. Zor bir ortam. Bu ortamda ne yapıyor? Kendini kılıfla kaplayarak e, korumaya alıyor. D N A'nın etrafını kaplıyor D N A'sını. Endospor sayesinde ne yapmış oluyor? Hücredeki su oranını azaltıp metabolizma hızını yavaşlatıyor. Evet. Ortam koşulları normale döndüğünde bakteri de normal yaşam koşullarına tekrar geri gelecek. Yani bu endospor hali sürekli olmuyor. Uygun ortamı bulduğu an tekrar normal yaşamına geri dönebiliyor. Endospor bu şekilde, tekrar ediyorum, bir üreme şekli değildir. Bakterinin olumsuz ortam koşullarında D N A'yı e, kılıfla sararak kendisini koruma altına alması oluyor. Bakterilerin yapısı. Şimdi bakalım. Bakterilerde hücre zarının dışında bitkilerde olduğu gibi hücre duvarı vardır. Bitkilerle ortak bir özellik. Ha, aynı zamanda mantarlarla da ortak bir özellik. Hücre duvarının bulunması. Yani şu etrafı bir duvarla kaplanmış durumda bakterinin. Ancak hücre duvarının yapısı bitkilerde olduğu gibi selüloz değil, peptidoglikan olarak adlandırılır. Bitkilerde hücre duvarı selüloz dediğimiz bir çeşit karbonhidrat bu. Karbonhidrat da selülozdan oluşuyor. Ama bakterilerin selüloz değil. Onun yerine ne var? Peptidoglikan dediğimiz bir hücre duvarı yapısı var. Bakterilerde peptidoglikanı görüyoruz. Hücre çeperi. Evet, şurada şöyle bir çeperimiz var.
Bazı bakterilerde hücre duvarının dışında polisakkarit moleküllerinden oluşmuş koruyucu bir kapsül bulunur. Kapsül daha çok hastalık yapan bakteri türlerinde görülür. Evet, şurada görüyoruz kapsülümüzü. Şöyle yakınlaştırayım. Evet. Evet, şurada yine kalın bir kapsül var. E, bu kapsül tabi hastalık yapan e, bakterilerde mevcut. Devam edelim. Evet, bakterilerin yapısında bulunan kamçılar aktif olarak yer değiştirmeyi sağlar. Aktif hareket edebilen bazı bakteriler ise toz parçacıkları ve su damlacıkları ile pasif olarak taşınırlar. Kamçıyı az önce şuradaki şekilden göstereyim. Bakın şurada kamçısı var. Ne işe yarıyor? Aktif hareket etmek. Ee, bir hücrede bir tane kamçı bulunuyor ve neredeyse hücrenin boyu kadar bir boya sahip, yani uzunluğa sahip kamçısı oldukça uzun bir yapı ve bir adet bulunuyor. Evet. Bakterilerin sitoplazmasında D N A, R N A, ribozomlar, yağ tanecikleri, glikojen, proteinler ve su bulunur. E, bakterilerde bulunan ve pilus denilen kısa uzantılar yüzeylere, besinlere ve birbirine tutunmayı sağlar. Pilus yapısı yine şurada bakıyoruz. Şunlar. Kamçı bir taneydi ve büyüktü. Piluslar ise birden fazla. Şu çıkıntıları görüyoruz. Piluslar ise birden fazla ve daha kısa yapıya sahipler. Bakteri pilusları ne işe yarıyor? Birbirlerine tutunmasına veya yüzeylere, besinlere tutunmasını sağlıyor piluslar. İki bakteri arasında D N A aktarımı yapılması sırasında da piluslar görev yapar. Ee, bu olay şudur. İki bakteri arasında D N A aktarımı konjugasyon denilen bir olayla gerçekleşir. Ee, piluslar sayesinde iki bakteri yan yana geliyorlar. Bir sitoplazmik köprü kuruyorlar. Bunu pilusları sayesinde yapacaklar. Ve bu köprü aracılığıyla birbirine D N A aktarımı yapıyorlar. Bu şekilde de tabi bakteriler arasında bir genetik çeşitlilik söz konusu. Piluslar da e, bu görevi alıyor. Sitoplazma köprüsü.
Prokaryot özellikte olduğu için bakteri D N A'sı zar ile çevrili değildir. Nasıldır? Ee, hücre sitoplazmasında dağınık bir halde bulunurlar. Bakteri D N A'sı halkasal bir yapıya sahiptirler. Bu halkasal yapı ökaryotlarda yok. Sadece bakterilerde var. Halkasal D N A. Ee, az önce bahsettiğim gen aktarımı olayında bakteriler bu halkasal D N A'ları sayesinde yapıyorlar. Şurada bir şeklimiz var. Evet. Şurada bir halkasal D N A'yı görüyoruz. Evet, bakteri D N A'sı yani genom. Genom dediğimiz bakterinin bütün genlerinin toplamı. Şurada bir plazmit D N A'sı var. Şuralarda uzun piluslar. Etrafını burada görüyoruz. Bir kapsül kaplamış durumda. Yine bir glikojeni var. Yani depo ettiği karbonhidrat çeşidi. Bakterilerin glikojen. Depo yağı var. Yani yağda depoluyorlar. Karbonhidrat da depoluyorlar. Depo yağı da trigliserit şeklinde. Yine R N A bulunur. Ee, hücre zarı mutlaka var. Sitoplazma mutlaka var. Enzim sistemleri zaten, e, olmak zorunda. Bu her canlıda ortaktır. Sitoplazma ve enzim sistemleri. Yine hiçbir organel yok demiştik ama bir organel var. Hangi organel var bakterilerde? Ribozom organeli vardır. Tüm canlılarda ortak olarak bulunan tek organel zaten ribozom organeli. Bakteride de bu mevcut. E T S elemanları dediğimiz elektron taşıma sistemi elemanı. Yani eğer, e, bu şu oluyor. Eğer bir bakteri oksijenli solunum yapıyorsa, e, kendi A T P'sini yani enerjisini elektron taşıma sistemi sayesinde üretiyor. Ve bu sistem elemanları da, e, var. Eğer bir bakteri kemosentez yapıyorsa kemosentez enzimleri var. Kemosentez dediğimizde kimyasal enerji ile, e, besin üretimi. E, ya da bir bakteri fotosentez yapıyorsa mutlaka klorofil pigmenti dediğimiz bir pigment olmak zorunda. E, bu klorofil, e, yani bitkilere de aynı zamanda yeşil rengini veren bir pigmenttir. Mesela yapraklar neden yeşil?
E, bu klorofil pigment sayesinde yeşil. Ne işe yarıyor bu klorofil? Fotosentez yapmaya bitkiler yapıyor mesela fotosentez. E, bazı bakterilerin de fotosentez yaptığını görüyoruz. E, ve fotosentez yapan bu bakterilerde ne var dedik? Klorofil pigmenti var. Tabii ikisi aynı anda bulunmuyor. Çünkü bir bakteri ya klorofille fotosentez yapar ya da kemosentez yapar. Mezozom, bunu da sorularda görebiliyoruz bazen. Ne demek mezozom? Hücre zarının içeri doğru katlanarak oluştuğu, üzerinde E T S elemanları bulunduran hücre zarı yüzeyi farklılaşmasıdır. Organel değildir. Ökaryotik hücrede e, mitokondrinin görevini görüyor aslında. Yani eşittir bakteride mezozom. Evet. Bazı bakterilerde normal halkasal D N A'nın dışında plazmit denilen farklı bir D N A daha bulunuyor. Yani şurada. Ana D N A gibi halkasal yapıya sahip, kendine eşleyen küçük D N A molekülüdür. Bakteriler arasında gen aktarma işlevi görüyor. Az önce bahsettiğim bu konjugasyon olayı. Genelde plazmitli bakteriler antibiyotiklere dirençli. Niye? Çünkü farklı bir gen üretiyor ve direnç kazanıyor. E, antibiyotikle de bu bakteri ölmüyor. Bazı bakteriler ölü bitki ve hayvanların üzerinde e, gönderdikleri sindirim enzimleriyle onları sindirip oluşan monomerleri hücre içerisine alıyorlar. E, bu bakteriler madde döngüsünde rol alan saprofit bakteriler. Yani ne demek bu? Çürükçül bakteri aslında. Saprofit demek, çürükçül demek, yani çürütüyor aslında onu. Neyi? Ölü bitki ve hayvan artıklarını çürütüyor. Doğaya tekrar geri kazandırıyor. Ee, mesela toprakta ne oluyor o zaman? Ayrıştırdı diyelim saprofit bakteriler bu e, organizmaları ve bu organizmaları toprağa e, katarak toprağa daha fazla verimli hale getirmiş oluyorlar. E, bu bakımdan da bu döngü açısından bakterilerin önemi oldukça büyük.
Oksijenli solunum yapan bazı bakteri türlerinde hücre zarının sitoplazma içinde katlanmasıyla oluşmuş mezozom denilen ve mitokondrinin görevini yapan yapılar bulunur. Az önce bahsettik zaten. Mezozom nerede var? Sadece oksijenli solunum yapan bakterilerde vardır. Burada da görüyoruz. Evet. Solunum enzimleri mezozom denilen yapılarda ve sitoplazmada bulunur. Oksijenli solunum yapan bu bakterilere aerobik bakteriler adını veriyoruz. Yani bunlar da yine bizim gibi ne yapıyorlar? Oksijenli solunum yapıyorlar. Bazı bakteriler ise oksijensiz solunum yapıyor. Yani kapalı ortamda yaşıyorlar. Oksijen olduğunda yaşayamıyorlar, ölüyorlar. Oksijensiz yaşayan bu bakterilere ise anaerobik bakteriler denir. Anaerobik bakteriler solunumları sonucunda etil alkol ve laktik asit oluşturuyorlar. Ee, yine bunlar fermentasyon dediğimiz olaylarda etkili. Yani alkol üretiminde mesela e, bakterilerden yararlanılabiliyor. Anaerobik bakterilere fazla oksijen zehir etkisi yapar. O yüzden zaten e, zehir etkisi yaptığı için oksijenin olduğu yerde yaşayamıyorlar. Bir de tam tersi, yani her ikisine de uyum sağlamış bakteriler var. Şurada görüyoruz. Bunlar hem oksijenli hem de oksijensiz ortamda solunum yapan bakterilerdir. Bunlara da fakültatif bakteri diyoruz. Yani tekrar edelim. Oksijenli ortamda yaşayanlara aerobik, oksijensiz ortamda yaşayanlara anaerobik, her iki ortamda da yaşayabilenlere ise fakültatif bakteri denir. Burada tüplerimiz var. Şimdi ilk tüpte ne görüyoruz? Zorunlu aerobik bakteriler sadece oksijenli ortamda yaşarlar. Yani oksijen olmazsa bunlar ölüyor. O zaman ne, yap ne yaptığını görüyoruz? Tüpün üzerine doğru, şuraya doğru bir artış göstermiş bakteriler burada üremiş. Dibe doğru değil, yukarı doğru. Nereye? Yani oksijene doğru gidiyorlar. Oksijenin olmadığı yerde çünkü diplerde yaşayamayacak. O zaman buraya doğru üremişse zorunlu aerobik bakteri, yani oksijenli solunum yapan bakteri diyoruz.
Burada ise yukarıda oksijen var ama bu bakteriler oksijenden kaçmışlar. Tüpün dibine doğru üremişler. O zaman zorunlu aerobik bakterilerdir diyoruz ve bunlar sadece oksijensiz ortamda yaşarlar diyoruz. Bakın tüpün dibine doğru gidiyorlar. Oksijenden kaçmışlar. Üçüncü tüpte ise şurada baktım. Yüzeye doğru daha sık bir bakteri üremesinin olduğunu görüyoruz. Ama tüpün dibine doğru daha az üremişler. O zaman ne deriz? Oksijen daha çok istiyor bunlar. Ha ama oksijen olmazsa da yine aşağılarda da bakın oksijen olmadığı yerde de ürüyor mu? Evet, az da olsa üremiş. O zaman biz bu bakterilere geçici anaerobik bakteriler adını veriyoruz. Dördüncü tüpte ise buradakinin tam tersi. Tüpün dibinde çok fazla bir bakteri artışı var, üremişler. Ama yüzeye doğru, oksijene yakın yere doğru bakteri üremesi azalmış. Yani bunlar aslında oksijensiz ortamda daha çok ürüyor ama oksijen olsa da birazcık üreme gösterebiliyorlar. Yani tamamıyla ölmüyorlar. O zaman bu bakterileri de geçici aerobik bakteriler adını veriyoruz.